Bu videoda F C yirmi altının ilk fragmanını birlikte izleyeceğiz. Tepkimi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Başlamak üzere. Full ekranı alalım. İlk defa ben de birlikte canlı bir şekilde izlemiş oluyorum bunu. Daha önceden görmedim. Evet. Bellingham ve Musiala. F C yirmi altının kapak yıldızları.
Oh, it's a beautiful day for football. I hope we see a great game.
Topluluk hakkında bir şeyler yapmışlar gibi görünüyor. Böyle mesajlar görüyorsunuz. Fix tackles. Ee, çalımları, pardon, müdahaleleri düzeltin. İnsanların tavsiyelerini dinlemişler gibi bir görünüm var e, kullanıcıların, oyuncuların. Evet. Mbappe.
It's like he's got the ball on the string.
Dinamik dribbling. Hani her sene olan bir şey bunlar da tabii.
Every goal to him, goal. Ball to him, goal. I don't think he'll be
F C yirmi beş büyük tepki almıştı diye biliyorum. Özellikle Ultimate Team oynayan arkadaşlardan.
They've been hard at work on that, doesn't it?
Ee, pasları düzeltmişler. Onu yapmışlar, bunu yapmışlar, bilmiyorum. Kariyerde ne var? Ben onu merak ediyorum. Bu tür şeyler çok ilgilendirmiyor beni.
Oh, finally a bit of physicality in this game. Ah, that's more like it.
Kaleciler daha akıllı hareket ediyor. Kaç senedir bunu söylüyoruz. Manager career. Aha, kariyerle alakalı bir şey. O kadar mıydı?
Can they put it all together here?
Evet.
And it's a penalty!
Kariyer modu biraz güncelleşse de hani daha çok inisiyatifimiz olsa. Zlatan da Ultimate e, sürümün kapağında ikon olarak geliyor. Sözde milleti dinlemiş E A. Hani şunu düzeltin, bunu düzeltin. Dinlemişler sözde. Bu kadar zaten. Bu ilk fragman çok uzun olmuyor. Bunu izlediğim gibi zaten şimdi yayınlayacağım. Bir de şu konuşmayı yapmak istiyorum. Arkadaşlar, benim kanalımdan beklentiniz daha çok biliyorum. Eskiden kariyerler sürekli atardık. Normal rebuild'ler yapardık. Bu aralar bu yorumları da görüyorum sürekli zaten. Ee, ama son dönemlerde, son iki senedir belki inanılmaz bir düzensizlik başladı benim kanalımda. Bunun bir sebebi oyunu görüyorsunuz. Çok fazla değişiklik yok. sekiz senedir içerik üretiyorum. Şimdi ister istemez ne kadar da sevsem FIFA oynamayı, doksan dokuzdan beri oynuyorum. iki gün önce on dört Temmuz'da otuz sekiz yaşıma bastım. Girdim, bitirdim ya da neyse işte seksen yedi doğumluyum. on bir yaşımdan beri oynuyorum oyunu düzenli bir şekilde.
Hep kariyer oynarım genellikle. FIFA iki bin yedi idi yanlış hatırlamıyorsam, Ultimate Team'in ilk çıktığı sene. O zaman PlayStation üç almıştım. Onu oynamaya başlamıştım. iki üç sene böyle bayağı oynadım. Ondan sonra bir ara vermiştim yanılmıyorsam FIFA'ya. on üç, on dört, on beş civarı. Genellikle böyle oyun oynamaya ara vermiştim. FIFA on yedi ile hatırlıyorum böyle kariyer modunda deneyler yapmaya başladığımı kendi kendime. Ondan sonra on sekiz ile de YouTube kanalıma giriş yapmıştım. Yani anlatmaya çalıştığım şey, kariyer moduna aşırı fazla yenilik gelmiyor. Her sene sanki daha da az yenilik geliyor. Bu da ister istemez seri üretmeyi zorlaştırıyor. Bilmiyorum, kiminize belki bahane olarak gelecektir. Kiminiz belki empati kurabileceksinizdir bir şekilde. İkinci değişiklikse pandemiden beri aile düzenim değişti biliyorsunuz. Çocuklarım oldu. Bir dört yaşında kızım var. beş yaşına basacak Eylül ayında. Oğlum da iki buçuk yaşında. Eşimle birlikte onları büyütmek, zaman harcamak, aktivitelere götürmek, onların ihtiyaçlarını karşılamak. Tabii bu herkes için de geçerli. Herkesin de çocuğu oluyor. Sadece benim çocuğum olmadı da. Bizim yaşam tarzımız, yaşam şeklimiz herkesle aynı değildir diye tahmin ediyorum. E, keşke hani daha fazla kişinin hayatını görebilsem de biz neyi e, daha iyi yapabiliriz, e, bu tarz çözümler bulabilsem. Ama o mümkün değil çoğu zaman. Bahane olarak da kullanmak istemiyorum ama arkadaşlar hani açıklama bekliyorsunuz benden. E, neden önceden daha fazla video geliyordu, şimdi az video geliyor. Bu da o sebeplerden birisi tabii ki. E, eskiden dairede yaşardık, şimdi büyük bir eve taşındık. Böyle bir değişiklikte de önceden öngöremediğim olaylar oluyor. Mesela evde İşte kışın kar kürüyorsunuz. Bu arada ben Kanada'da yaşıyorum. Son dönemlerde <laughs> takip edenler belki bilmez. Çocukluktan beri. E neyse, kışın kar yağıyor. Kar temizliyorsunuz sürekli. İşte evin kocaman bir bahçesi var. Güzel, süper. Çocuklar için on numara. Ama oranın çimi var. İşte otu, bitkisi var. Onları temizle. Çimleri biç. Ev yirmi beş senelik bir ev olmuş. Hani arada sırada tadilat işi çıkıyor. Ben çoğu işi de kendim hallediyorum. YouTube'a başlamadan önce inşaat işiyle uğraşıyordum. Üniversite sonrası böyle bir altı yedi sene diyebiliriz. Elimden böyle tadilat işleri geldiği için, bir de o tarz işlerin masrafları yüksek olduğu için elimden gelen şeyi kendim halletmeye çalışıyorum. Burayı da olumsuz etkiliyor çünkü zamanım o tarz şeylere gitmiş oluyor burada video üretme yerine. Onun haricinde bu kanal Türkçe bir YouTube kanalı. Biliyorsunuz Türkçe YouTube kanalları yabancı YouTube kanallarından daha az kazanıyor. Ben Türkiye'de yaşasam belki bu olay beni fazla etkilemeyecek ama Kanada'da yaşadığım için ve burada da pandemiden sonra hani enflasyon Türkiye'de almış başını gidiyor ya, buralarda da dünyanın genelinde bu zaten aynı. Buralarda da hani yaşam giderleri aldı başını gitti.
Ee, o yüzden de bir İngilizce kanalla uğraşıyorum. Ayrı bir sebep de o, buraya daha az video <laughs> gelmesinin sebebi. Oradan da hani gelir elde etmeye çalışıyorum. İşte her şeyi bu şekilde dengelemeye çalıştığım için bu kanal böyle bir hale geldi. Ben de bu aralar böyle bir açıklama yapmanın mecburiyetinde kaldığımı düşündüm. Sürekli hani abi neredesin, neden düzgün video atmıyorsun? Her gün kanala giriyoruz, video gelmiş mi gelmemiş mi diye bakmaktan sıkıldık. Yorumları çoğaldı. Haklı bir şekilde çok teşekkür ediyorum bu arada. Ben o yorumları iltifat olarak görüyorum. Çünkü demek ki hani benim videolarımı o kadar beğeniyor ki insanlar bu tarz yorumlarla sitem ediyorlar. <laughs> Çok sağ olun arkadaşlar cidden. İşte içimi biraz dökmek istedim. E, elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Bir şekilde hayatımı dengede tutmaya çalışıyorum. Pek tatmin edici bir video değildir muhtemelen ama kusura bakmayın yine de. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Çocuklarımdan bahsetmiştim. Onlar da büyüyorlar. Kanada'da büyürken hani onların da Türkçesi sürekli gelişsin, öğrenmeye devam etsinler istiyorum. Ama okul çağı başladığında biliyorum ki çocuklar burada ana dillerini veya baba dillerini işte benden <laughs> unutup İngilizceye evriliyorlar. O yüzden onlar da biraz ilgi göstermeye başlarsa videolara ya da benim yaptığım işlere, oyuna, birlikte onlarla da video çekmeyi düşünüyorum ki hem de onlar için bir Türkçe pratiği olsun. Bilenler bilir, ben sekiz sene önce burada başladığımda benim Türkçem de berbattı. Bu kanalda video ürete ürete Türkçemi yeniden geliştirdiğimi düşünüyorum, bilmiyorum. Öyle işte, F C yirmi altı hakkında güncellemeler geldikçe yine paylaşmaya çalışırım. Bu haftaya bir video yetiştirmeye çalışıyorum ayrıyeten. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya görüşürüz. Hoşça kalın.